Arkadaşlar, Felaketin Gizemi 1. bölüm. Sabah oldu sanırım. Ay, saate bakayım. Evet, saat 7. Daha ben 8'de işe gideceğime göre hazırlanabilirim. Hazırlandıktan sonra, evet hazırlandım. Gideyim ben en iyisi. Oy. Ay. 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 Boş yer buldum sonunda. Otobüsten ineceği zaman geldik. Sanırım geldi. Neyse. İş yerine gider gelir akşam olur. Oh, sonunda. Dur. Bu akşam sanki bir seyirle sözleşmiştim ben dün. Evet, bu akşam bir yerde buluşup o gizemli eve gidiyorduk. Umarım az sonra gelir. Hemen gitmem gerekiyor. Ah, daha 3 kişi gelmiş sadece, daha gelecek. Daha gelecek 4 kişi var. Hı. Dur. Telefon bir mesaj gelmiş. Aa, bizim gitmemiz gerekiyor kızlar. Sosisle. Tamam papatya. Siz de daha sonra gelirsiniz. 2 kişi kaldık. Kakao. Evet. Umarım diğerleri de gelir. Geldim. Ya beni de düşür diyorsun. Düşürmesene. Sanırım bu kadarız. <laughs> Hayır hayır. Ben de geldim. Hı? Şimdi sıra olacağız ve herkes tek tek içeri girecek. Çünkü bu içeri gelenler tek tek kayboluyor normalde. Ben en son girsem peki. O zaman en sona gir. Sıra zaten olmuşuz. Sen yat. Olmuşuz zaten sıra. O zaman ilk ben giriyorum. Karamel gelmedi. Ben de giriyorum. O zaman ben de gireyim. Ya neden hiç kimse geri gelmiyor? Daha yeni girdiler. Ben gidiyorum. İyi, o zaman ben de gidiyorum. Üf, çok korktum. Az sonra gireyim ben. Hiçbiri gelmedi. En iyisi ben de gireyim. Çok korkuyorum ama. Neyse. <gasps> Çabuk gel. Aha.
İyi misin? O neydi? Bu benim geçen gittiğim butikteki mankenler. Evet, o butiğe ben de gitmeyi düşünmüştüm. Çok korkunç bir olay değil mi? Evet. Dur, sanırım bizi fark ettiler. Kaç! Görüşürüz arkadaşlar.